Sizin bu e-spor merakınız nereden geliyor Alper Bey?
Evet. Her oyun oynayanı esporcu olarak nitelendirmiyoruz.
Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Sporun dijitalleşmesi e-spor.
Global e-spor yapısı içerisinde olmanız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Taraftarlık olgusu dahi oyun ve e-spor ekosistemiyle oluşuyor.
E-spora ciddi bir yatırım yapmışlar.
O yüzden köklü kulüplerimiz e-spora yatırım yapıyor. Yok sayarak, kızarak, görmezden gelerek ortadan kaldıramıyor.
Türkiye burada pozisyonlamasını, konumlamasını doğru yapıyor.
E-sporda bence birçok aslında olgu fazlasıyla var. Herkesle iş geliştirmeye, e-sporu yukarı taşıma noktasında proje geliştirmeye açığız.
Biz aslında sizinle çok eski tanışıyoruz ama ben e-spor alanındaki bu kadar bir hikaye yazdığınızı Riyad'da öğrendim. Sizin bu e-spor merakınız nereden geliyor Alper Bey?
Evet. Aslında yani e-spora benim bulaşıklığım 2015 yılına döndüğümüzde o dönem oyun sektörünün, e-spor sektörünün aslında ülkemizde sıkça duyulmaya başladığı başlangıç yıllarıydı diyebilirim. Elbette tabii ki ben de küçük yaşlardan itibaren oyun oynuyordum ama e-sporun özellikle böyle yeni yeni hani böyle kulağımıza geldiği yıllardı. O dönemde de bir takım yakın girişimci arkadaş grubumla beraber Supermassive E-Spor'un kurucu ortağı olarak aslında e-spora bulaştım. Ve girdiğimde anladım ki burada gerçekten de bu the next big thing dedikleri meselelerden bir tanesi e-spor. Gerçekten de çok başka bir şey geliyor. Çünkü elbette dışarıdan baktığınızda bir ekosisteme bir fikir sahibi olabiliyorsunuz ama içeri girdiğinizde çok daha farklı bir dünya ile karşılaşıyorsunuz. Benim için aslında e-spor bulaşıklığı bu şekilde başladı. Nitekim Supermassive'in kurulmasıyla beraber işte farklı branşlarda takımlarımızı kurmaya başladık. Burada çok ciddi bir kitlenin olduğunu, çok ciddi bir takipçi popülasyonunun olduğunu gördük. Eş zamanlı burada reklam verenlerin ciddi ilgisi olduğunu, işte gençlerin diğer tarafta bir anda köklü spor kulüplerinin meseleye artık ilgi duymaya başladığını gördük. Ve doğru bir alana yatırım yaptığımızı aslında farkına vardık. Akabinde 2016 itibariyle de aslında birazcık TESFED serüveninin başlangıç yılları, yani devletin özellikle e-spor farkındalığı, bu doğrultuda hayata geçen çalıştaylar, buralarda bizlerin sektör oyuncuları olarak fikirlerimiz soruldu. Biz mümkün olduğunca paylaşmaya çalıştık. 2018'de de Türkiye Espor Federasyonu kuruldu Nisan ayında. Mayıs ayında yapılan ilk seçimde de seçilerek sorumluluk üstlenmeye başladığım bir TESFED yolculuğu başladı. 5. yıldayız.
TESFED Türkiye Espor Federasyonu Başkanlığı mı?
Türkiye Espor Federasyonu Başkanı. Yani TESFED aslında Türkiye Espor Federasyonu'nun kısaltılmışı.
Kısaltılmış.
Türkiye Espor Federasyonu Başkanlığı.
Şimdi son dönemde teknoloji, inovasyon ve e-spor dünyada trendi yükselen alanlar desek herhalde bunları sayabiliriz yani.
Hı hı. Doğru.
Türkiye teknolojide de iyi atılımlar yapıyor.
Hı hı.
Teknolojiyle savunma sanayini birleştiriyor. Orada da çok iyi yatırımlar yapıyor ve kendi yerli üretim alanlarına da çok fazla girmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bu e-spordan da çok iyi isimler, oyuncular çıktığını da gördük. Burada hatta takımlar kuruluyor falan.
Evet.
Tabii benim kafamda da bu Riyad'da daha da net oturdu aslında.
Hı hı.
Şimdi ben orada şunu gördüm. Yani şimdi bizim mesela Suud dediğimizde, Suudi Arabistan dediğimizde belki orta kesimin, tırnak içerisinde söylüyorum, daha böyle bir gezi planlayacağı dönemde Batı'yı tercih ettiğini, Avrupa'yı tercih ettiğini görürken gençlerde bir Suudi Arabistan hayali kurdurmaya yönelik çalışmalarının olduğunu gördüm yani.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu e-spora ciddi bir yatırım yapmışlar.
Çok doğru.
Dünyada bu alanda en iyilerle çalışıyorlar. Ki öncesinde de futbolla ilgili çok önemli transferlerin olduğunu görüyoruz. Ronaldo gibi veya işte diğer yıldız futbolcular gibi spor alanlarına da çok ciddi yatırım yapıyorlar.
Hı hı.
Türkiye burada pozisyonlamasını, konumlamasını doğru yapıyor. Mesela biz Suudi Arabistan vizyonuyla eşdeğer gidiyor muyuz? Suudi Arabistan vizyonu diyorum arkadaşlar çünkü dünyada şu anda bu işi herhalde en iyi yapanlardan bir tanesi diyebilir miyiz?
Ya kesinlikle burada samimi olmak gerekir. Yani Suudi Arabistan özellikle oyun dediğimizde, e-spor dediğimizde şu anda meseleyi en doğru sahiplenen bence doğru kelime. Çünkü aslında baktığınızda ülkemizde Türkiye Espor Federasyonu 2018 yılında kurulduğunda belki dünyada e-sporu spor olarak tanımlayan ilk 5 ülkeden bir tanesiyiz. Ve bu da aslında baktığınızda çok kıymetli bir şey. Yani devletimiz burada öncü bir şekilde bu meseleyi sahiplenmiş. Akabinde ekonomik olarak ve yatırım anlamında da Suudi Arabistan'ın bu işi çok doğru yaptığını söyleyebiliriz. Beraber geçen hafta Riyad'daydık ve gördük ki mesela benim birçok ben e-spor etkinliğine bugüne kadar katıldım ama e-spor arenası olarak yapılan ve hayata geçen en nitelikli arenalardan bir tanesi Riyad'daki arena. Ve bu Suudi Espor Federasyonu kendi arenası. Burada Global Espor Federasyonu'nun dünya şampiyonası yapıldı. İşte 150'ye yakın ülkenin temsiliyetiyle 5 farklı branşta biz de 21 tane milli oyuncumuzla beraber orada 5 branşta temsiliyet gösterdik. Bu şöyle yorumlanması lazım. Artık sporun dijitalleşmesi e-spor ve bunu işte yok sayarak veya işte kızarak veya işte görmezden gelerek ortadan kaldıramıyoruz. Bizim bu meseleyi ülke olarak sahiplenmemiz lazım. Çünkü hayatın gerçeği bu. Bugün artık taraftarlık olgusu dahi oyun ve e-spor ekosistemiyle oluşuyor. Yani biz nasıl işte Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı olduk. Babamızın, amcamızın sırtında maça giderek veya Trabzonlu olduk.
Evet.
Bugün artık taraftarlık olgusu bile aslında o oynanan oyun ve oradaki favori takımınızla belirleniyor. O yüzden köklü kulüplerimiz e-spora yatırım yapıyor. O yüzden dünyada da işte Manchester United, Schalke, Barcelona e-spor branşları kuruyor.
Riyad'daki arkadaşlardan biriyle konuştuğumda ben Bayern Münih'in futbolcusuyum dedi yani.
Bayern Münih'te tabii kesinlikle. Aynen öyle. Ya işte bunun sebebi taraftarlık olgusu bile oradan doğuyor.
O yüzden bizim bu meseleyi doğru anlamamız lazım. Mesela elbette ben de iki evlat sahibiyim. Yani hani bizim genelde aldığımız eleştiriler nedir? İşte hareketsizlik, işte e-sporun farklı bir, nasıl diyeyim, diğer spor branşlarıyla kıyasladığınızda, yani sporu biz şöyle tanımlıyoruz. İşte el, ayak, göz koordinasyonu, takım oyunu veya işte bu anlamda gerçekten de öngörü ve strateji barındıran işte branşlar olarak nitelendiriyoruz. E-sporda bence birçok aslında olgu fazlasıyla var. Hareket kimi e-spor branşında var ama çoğunda yok. Hani samimi olmak gerekirse. Ama bu bizim e-sporu spor olarak görmeme anlamını taşıtmaması gerekiyor. Yani bizim, yani bu sporun dijitalleşmesi ise ve biz şu anda ülke olarak bu genç nüfusla gerçekten oyuna, e-spora olan ilgimizle, ya pandemi döneminde biz ülke olarak en güzel haberleri oyun ekosisteminden aldık. İşte dünyadaki birçok işte yapının ülkemizdeki değerlere satın almak istediğini, yatırım yapmak istediğini gördük. Bunlar gerçekten çok kıymetli şeyler. Ha, oyun ve e-spor ekosistemi de şöyle, yani arada ince bir çizgi var. Onu da açıklamak istiyorum aslında. Şimdi her oyun oynayanı biz tabii ki e-sporcu olarak nitelendirmiyoruz. E-sporculuk aslında ilgili oyunun takım veya bireysel hüviyetle oynandığı noktada, profesyonel noktada oynandığı noktada biz bunu aslında artık e-spor olarak tanımlıyoruz. Her oyuncu e-sporcu değil ama e-spora giden yol oyun oynamaktan geçiyor.
Evet.
Yani bu şey gibi, siz mahallede futbol oynadığınızda futbolcu olarak isimlendirilmiyorsunuz ama
Aynı ekosistemin içerisinde demek belki daha mantıklı olabilir yani.
aynen öyle ve bir ilintili, yani günün sonunda bizim e-sporcu dediğimiz aslında o oyunları oynayarak e-sporcu oluyor ve o profesyonelliğe karışıyor. O yüzden oyun ekosistemi büyüdükçe e-spor büyüyor. E-spor büyüdükçe oyun ekosistemi olumlu etkileniyor. Birbiriyle çok ince bir çizgiyle ayrışan aslında bütünsel bir yapı olarak görebiliriz.
Türkiye'de son dönemlerde belediyeler e-spor merkezleri açıyorlar.
Hı hı.
Ben açıkçası bu e-spor merkezlerinin çok sağlıklı, ne iş yapıldığını veya içeride ne gibi içerikler yapıldığını anlatabildiklerini düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de şöyle bir furya oluşuyor. Bir belediye bir şey açtığında birisi diyor ki ha o açmış biz de açalım, daha büyüğünü açalım, daha kapsamlısını açalım.
Hı hı.
Fakat içerik, yani content olarak buradan ne çıktı alıyoruz bunu kimse bilmiyor şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hiçbir belediye yoktur ki, benim en azından takip ettiğim kadarıyla, ki ben dijital dünyada çok fazla vakit geçiriyorum.
Hı hı.
Ya biz bu kadar e-spor merkezi açtık, bu kadar futbolcu yetiştirdik, bunu buraya bu kadar transfer ettik veya bu kadar oyun takım kurduk falan diyeni ben hiç görmedim şu ana kadar.
Hı hı.
Belediye başkanları gidiyorlar, e-spor merkezlerinde fotoğraf veriyorlar.
Hı hı.
Birkaç influencer arkadaşımız gidiyor oraya, evet burada bir e-spor merkezi açıldı diyor.
Hı hı.
Ama işin nüvesinde ne olduğunu biz bilmiyoruz.
Hı hı.
Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Haklı olduğunuz yerler var. Yani ben şöyle söyleyebilirim. Yani elbette belediyelerimizin bu meseleye sahip çıkması bizler için kıymetli. Günün sonunda biz e-sporu ülkemizde yukarı taşıyacaksak bunda işte federasyonumuzda, belediyemizde, işte kamunun diğer iştirakleri de, reklam verenlerimizde herkesin bir yerinden elini taşın altına koyması gerekiyor.
Bu anlamda kıymetli görüyorum. Ama esas olan açmak değil. Esas olan bunun sürdürülebilir bir şekilde aslında işletilmesi ve ekosisteme fayda sağlaması. Yani ben birçok işte belediyemizin işte tesisini gezme fırsatım oldu. Kimisinin işte açılışına katıldım, kimisinin sonrasında ziyaret ettiğim oldu. Çok gerçekten bence başarılı gördüğüm örnekler de var, samimi konuşmak gerekirse. Ama diğer tarafta gerçekten hani açıp sonrasında ne yapacağını bilemeyen tesislerimiz de var. Asıl sıkıntı orada. Çünkü ya belediyelerimizin buradaki çıkış noktasını anlıyorum. Yani bugün özellikle dokunmakta en çok zorlandığımız kitleye dokunabileceğimiz en rahat araca dönüştü e-spor. Yani baktığınızda gerçekten de gençleri yakalamak istiyorsanız, onlara dokunmak, temas etmek istiyorsanız e-spor çok önemli bir araç.
Evet.
Ama bunun doğru bir şekilde kullanılması ve sürdürülebilir bir şekilde kullanılması gerekiyor. Çünkü diğer türlü de gençler nezdinde aslında hani saygı kazanayım derken açıkçası eleştiriyle de karşılaşabiliyorsunuz. İşletilmesi, doğru işletilmesi. Burada gerçekten gençlerin bu tesisleri kullanıp burada nitelikli ekipmanlarla eğer o e-sporcu olmak isteyen veya o kariyer peşinde koşan gençler bu tesisleri kullanabilecekse bu çok kıymetli bir şey. Ekosisteme de yeni sporcular, yeni koçlar, yayıncılar, menajerler neyse yetiştirebilecek alanlara dönüşebilir burası. Ama siz açıp hani içeride de hani bu anlamda sürdürülebilir bir tesise burayı dönüştüremediğiniz noktada da buralar açıkçası boş alanlar olarak maalesef hayatlarına devam ediyorlar.
Evet. Türkiye milli takımlaşmada ne durumda e-sporda?
Şöyle aslında burada da bu konuyu hem özetlemek isterim hem de bizim de TESFED olarak şu anda açıkçası özellikle milli takımlaşma noktasında üzerine çalışmaya devam ettiğimiz alanlar var. Şimdi baktığınızda tabii şunu söyleyerek özellikle belirtmek istediğim konulardan bir tanesi. Şimdi ülkemizde yaklaşık 70 tane spor federasyonu var ama gerçekten E-Spor Federasyonu geri kalan 70 küsur spor federasyonundan ayrışıyor. Ayrıştığı en önemli unsur da şu. Bugün futbol, voleybol, basketbol dediğimizde biz sahipli olan branşlardan bahsetmiyoruz. Yani ilgili federasyon kendi alanının aslında regülatörü, sorumlusu. E-spor dediğimizde biz bugün 10 tane oyundan bahsediyorsak aslında bu 10 oyun 10 tane farklı tüzel kişiliğin ticari ürünleri. Ve biz bu oyunlar etrafında aslında ve global.
Ve global.
Biz bu oyunlar etrafında aslında bir kural seti koymaya, bir düzen koymaya çalışıyoruz. Şimdi yaklaşık 6 aydır üzerinde çalıştığımız e-spor yarışma talimatımız aslında dünyada bu anlamda ilk olacak talimatlardan bir tanesi. Biz buradaki amacımız şu, özellikle e-spor ekosisteminde ülkemizde yapılan yerli yabancı birçok turnuva, lig ve benzeri yarışmaları TESFED koordinasyonunda bir düzene sokmaya çalışıyoruz. Milli takımlar tarafında da şöyle bir konumuz var. Şimdi biz mesela geçen hafta Riyad'daki Dünya Şampiyonamız, işte 4 oyunda temsiliyetimiz, milli takımlarımızı oluşturduk. Burada biz teknik heyetimizle beraber açıkçası ülkemizde o turnuva öncesinde en başarılı gördüğümüz arkadaşları mümkün olduğunca hakkaniyet çerçevesi içerisinde seçmeye, belirlemeye çalışıyoruz. Ve bu arkadaşlarımız da yurt dışında ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz. Burada farklı federasyonlarla işbirliğine gittiğimiz yerler de oluyor. Nedir? Mesela işte Dünya FIBA Şampiyonası, bu Basketbol Federasyonu'yla Hidayet Başkanımızla beraber yürüttüğümüz bir süreç ve oradaki arkadaşlarımızı Basketbol Federasyonu'nda uyum içerisinde seçiyoruz. Diğer tarafta çözmeye çalıştığımız konular da var. Yani e-sporu maalesef biz her ne kadar mümkün olduğunca iyi niyetimizle yapıcı bir şekilde sektördeki bütün paydaşlarımızla konuşmaya çalışsak da çözemediğimiz konular da oluyor. Yani daha doğrusu ülkemize genel anlamda bir bütünlük katma noktasında biz milli takımlarımıza bakıyoruz. O yüzden de farklı federasyonların e-milli takım olarak adlandırdıkları süreçler var. Bunlar birazcık hukuki zeminde devam ettiği için çok detayına girmek istemiyorum ama orada da bu süreçlerin kısa zamanda çözüme ulaşacağına inanıyorum. Türkiye'de e-milli takım dediğimizde bu yetki Türkiye Espor Federasyonu'nda ve Türkiye Espor Federasyonu da bütün ilgili branşlarda, dünya şampiyonalarında, Avrupa şampiyonalarında, olimpik şampiyonalarda veya uluslararası temsiliyetlerde bu hakkını kendi heyetleriyle beraber doğru takımları belirleyerek günün sonunda bizlerin de buralardaki sorumluluğumuz açıkçası e-sporda dünyada başarı ve madalya. Bu anlamda da açıkçası bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu yıl 5 madalyayla seneyi kapıyoruz inşallah. Önümüzdeki yıl bu madalya hedefimizi hanelere ulaştırmak istiyoruz. Bu doğrultuda da açıkçası çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Türkiye'nin bir e-spor hedefi var mı? Bir vizyonu var mı? Sizin yaptığınız ikili görüşmelerde ilgili noktalara da, ilgili kişilere de anlattığınız ya bakın burada bizim şu şekilde yatırımlar yapmamız lazım dediğiniz bir süreç var mı?
Ya ben meseleye şöyle bakıyorum. Şimdi TESFED 2018'de kuruldu ve ülkemiz gerçekten de oyun ve e-spor ekosistemini hem seven hem ciddi takip eden bir kitleye sahip. Dünyada özellikle e-spor federasyonlarının ayaklarının zemine oturması ve çerçeveleri belirlemesi de yeni yeni şekilleniyor. Yani bu sadece bizim ülkemizde değil. Dünyada böyle, çünkü az önce bahsettiğim gibi aslında biraz daha muallakta olan bir alan var e-sporda. Şimdi yurt dışında özellikle federasyon olarak biz hem Dünya Federasyonu'nda hem Avrupa Federasyonu'nda söz sahibiyiz. İşte Global Espor Federasyonu'nun yönetim kurulunda, Avrupa Espor Federasyonu'nun yönetim kurulunda ülkemizi temsilen sorumluluk üstleniyorum. Bu tarafta, diğer tarafta da e-sporun ülkemizde ben şahsen daha fazla sahiplenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir gerçek var. Bugün futbolda, basketbolda yakalamaya çalıştığımız aslında standardı veya işte başarıyı veya işte yurt dışındaki takımları veya yakalayamadığımız, biz burada doğru köşeleri kaparak aslında sürdürülebilir bir şekilde o alanda kalabiliriz.
Ya da yakalayamadığımız başarıyı, özellikle futbolda.
Yani şimdi e-spor artık sporun dijitalleşmesi hayatımızda var. 10 yıl sonra daha da fazla olacak, 50 yıl sonra daha da fazla olacak.
Neden biz meseleyi baştan en had safhada sahiplenmeyip en doğru köşeleri kapmayalım? Ben tamamen meseleye böyle bakıyorum. O yüzden özellikle kamuda da, özel sektörde de, bütün paydaşlarımızla da konuşurken ya biz TESFED olarak herkesle işbirliğine, herkesle iş geliştirmeye, e-sporu yukarı taşıma noktasında proje geliştirmeye açığız. Ve burada da özellikle herkesin de meseleye böyle bakmasını istiyoruz. Şimdi çok eleştiri alıyoruz. Aldığımız eleştiri de yani e-spor ekosistemi olarak diyorum. İşte gençlerin hareketsizliği deniyor, obezite deniyor, işte diğer tarafta ne bileyim eğitim veya sağlıklarından ödün verme gibi konular konuşuluyor. Ya federasyon olarak elbette biz de bunlara karşıyız. Ama zaten e-spor dediğimizde yani iş profesyonelleştiği noktada böyle bir şey yok. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bugün Türkiye'deki en başarılı e-spor takımlarının gaming house'larına gittiğinizde, baktığınızda bu evlerin hepsinde diyetisyen olduğunu, psikolojik danışmanlar olduğunu, spor terapistlerinin olduğunu, masörler olduğunu ve bunların gerçekten de bir sporcu gibi yetiştiğini, gününü yaşadığını göreceksiniz.
Masörler olduğunu.
Sıkıntı şurada, e-sporcu hayali kuran gençlerin kendi eğitimlerinden, sağlıklarından ödün vererek belki işte günde 10 saat değil de 15 saat bilgisayar başında kalmaları bu algıyı yaratıyor. Şimdi burada da şöyle bakmak lazım. Bu aynı şekilde bugün futbolcu olmak isteyen, basketbolcu olmak isteyen, voleybolcu olmak isteyen biri de belki insanüstü bir çabayla veya zamanla veya gerektiğinde eğitim veya sağlığından ödün vererek doğal olarak bu doğal rekabet ortamından sıyrılmaya çalışıyor. E-spor tarafında biz bunu zaten doğru olduğunu düşünmüyoruz. Biz işin profesyonel boyutunda bakan federasyon olarak, yani E-spor Federasyonu artık bu profesyonel oyuncuların federasyonu. Ve böyle bir dünya yok. Bunu anlatmaya çalışıyoruz her yerde. O yüzden biz buradaki gençlerimizi, biz buradaki kardeşlerimizi nasıl ki bir futbolcu, basketbolcu, voleybolcu kardeşimizi sahipleniyorsak öyle sahiplenmemiz lazım. Biz bu çocuklara bu anlamda değer vermemiz lazım. Çünkü bunlar Türkiye'nin geleceği, yarını ve gerçekten de e-sporda biz hani şu anda da ülke olarak iyi bir yerde olduğumuza inanıyorum. Ama daha yukarıya taşıyabileceğimize gönülden inanıyorum. Yani biz ülkenin bütün kurumları gerçekten e-spor etrafında aynı noktaya algı olarak gelir isek ve bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürürsek burada neden biz on yıllarca gerçekten zaten o en tepe başarı noktasında olmayalım? Yakalayacağımız bir hedef peşinde koşmayalım. Zaten o hedef biz olalım. Yani amacımız bu.
Son soru, bence çok önemli bir gelişme. Sizin Global E-Spor Federasyonu veya yapılanması içerisinde yer alıyor olmanız.
Hı hı.
O gün Global E-Spor Federasyon Başkanı da siz uzunca bir toplantı gerçekleştirdiniz.
Hı hı.
Sizin fikirlerinizi dikkate alıyor olması da bence önemliydi Riyad'da.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar şöyle, Riyad'da tabii yani Suud yönetimi bu işe bir e-spor merkezi yapmış yani çok devasal bir kompleks yapmışlar.
Hı hı.
En ince detaya kadar düşünülmüş. Ve orada takımların eğleneceği yerler, aktivite yapılacak yerler, çeşitli lounge alanları, roof alanları, böyle bir sürü farklı farklı yerler var yani.
Hı hı.
Dolayısıyla ciddi bir yatırım yapılmış. Bizim Spor Bakanlığı da umarım bu konuyu yani Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde anlatırlar.
İnşallah.
Ben bunun önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de röportaj talebimi kırmadığınız için teşekkür ederim.
Hı hı. Ben teşekkür.
Son olarak sizin global e-spor yapısı içerisinde olmanız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tamamen aslında meseleye şöyle bakıyorum. Yani sesimizin global arenada da Avrupa arenasında da duyurulması ve bu manada da bizim masada söz sahibi olmamız ülkemiz için çok kıymetli. Çünkü gerçekten de mesela Global Espor Federasyonu dediğimizde dünyanın en büyük oyun ekosisteminin en büyük paydaşları bu yapılanmanın içerisinde. O yüzden ülke olarak da biz yine bu meseleleri en başından doğru pozisyonlarda buralarda ülkemizi temsil edebilirsek, sesimizi duyurabilirsek bu işin gelişiminde de o kadar söz sahibi oluruz. Hem gelecek yapılacak şampiyonalarda, hem yapılacak etkinliklerde, hem de bu işin dünyada gelişiminde. Çünkü bugün gerçekten hala e-spor, oyun ekosistemi meselenin çok başında. Çünkü spor dediğimizde, geleneksel branşlar dediğimizde artık hayatımıza yeni branş girmiyor. Ama hayatımıza yeni e-spor branşları yarın da girebilir, 3 sene sonra da girecek, 5 sene sonra da girecek. Bugün ülkemizde en popüler oyun olarak nitelendirdiğimiz oyun 3 yıl önce hayatımızda yok. Bunlar çok önemli şeyler. Yani o yüzden bizim gerçekten de burada hem yeniliklere açık olup hem de bununla beraber e-sporda doğru yatırımları yapmamız. Yani dediğiniz gibi mesela Suudi Arabistan'daki tesis çok kıymetli bir tesis. Ve diğer tarafta aslında şu an yeni yapılan Suudi Arabistan'daki Kiddiya bölgesindeki aslında e-spor merkezinin onda biri. Ya o yüzden biz de umuyoruz ki burada büyüklerimizin de desteğiyle biz doğru yatırımların yapılması noktasında yönlendirici olmaya çalışalım. E-sporda gençlerimizi daha iyi sahipleneceğimiz, belki işte milli takım oyuncularımızın da kamplarını yapabileceği, takımlarımızı ağırlayabileceğimiz tesislerimiz olsun. Bu manada kendimizi geliştirelim. Yani sadece oyuncu bazında değil, artık herhangi bir spor branşında ne görüyorsak e-sporda hepsi var. Yayıncıları var, menajerleri var, analistleri var, koçları var, terapistleri var. Herhangi bir spor branşından farksız e-spor. Başından meselenin içinde aktif olalım, pastadan büyük pay kapalım. Tüm arzumuz, gayemiz o. Bu manada da Türkiye Espor Federasyonu olarak herkesle işbirliğine, herkesle proje geliştirmeye, bu manada ülkemizde e-sporu geliştirme noktasında ve dünyada da Türkiye'nin öncü bir e-spor ülkesi olması noktasında her türlü çalışmaya hazırız ve buradayız.
Arkadaşlar, hayatımızda uzun bir süredir e-spor konuşuluyor. Biz de E-Spor Federasyonu Başkanı Sayın Alper Özdemir'le bu konularla ilgili özel bir röportaj yapmak istedik. Hem YouTube kanalımızda hem de podcast kanallarımızda bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.